Ya önceden elimizde zengin kız fakir oğlan klişesi vardı. E şimdi oğlan fakir kız fakir.
Yalnız biliyorsun, senin bu dediğin aşk filmlerinde olur.
Savaş filmlerinde olur da ben o manada demedim.
İyi. İyi, sen deme bir şey tamam mı? Ben de artık sana hiçbir şey sormuyorum.
O manada
Deme bir şey.
Bununki ne?
Aslan. Özgürlüğüne düşkün, cesur. Etrafındaki herkesi sahiplenen ama kendini asla teslim etmek istemeyen tipik, klasik aslan. Sen bu çocuğa aşık mı oldun?
Duydum ki seni terk etmiş.
Ömer'e mi? Ömer'e.
Yalnız bırakıp gitmiş.
Rüya sence çok uzatmadık mı bunu?
Ha şunu bileydin.
Ne yaptım ben sana? Niye böyle yapıyorsun?
Çünkü sen kendi hayalinin gerçekleşmesinden korkuyorsun. Yıkılmasından değil.
Ağlamışsın.
Hadi bana eyvallah.
Oyununa gelmemiş.
Rüya!
Hiç yüz vermemiş.
Rüya!
Sırtını dönüp gitmiş. Oh olsun.